Bilgi Sarmalı TYT Matematik kitabından bir eşitsizlik sorusu çözeceğiz arkadaşlar. A ve B tam sayıdır diyor. İki tane eşitsizlik vermiş. 3A eksi B ifadesinin en büyük değeri. Bir kere şurası çok önemli. A ve B tam sayıdır diyor. Eğer burada bir de gerçel deseydi çözüm farklı olacaktı. Onu da diğer videolarda göstereceğiz. A ve B tam sayı diyorsa direkt buradan tam sayıları seçeceğiz. Bu ifadenin en büyük olabilmesi için A sayısının maksimum, B sayısının da minimum olması lazım en büyük değeri için. O zaman A'yı maksimum ne seçerim buradan? 6 seçerim. B'yi minimum eksi 4 seçerim. O zaman benim cevabım eksi 4'ten 18 artı 8'den 26 olarak karşıma çıktı. Şu çok önemli. Diğer videolarımızda da bunun gerçel sayılar olan kısmını çözeceğiz arkadaşlar. Hepinize 2026 TYT ve AYT serüveninde başarılar diliyorum.